Adı ölümünden binlerce yıl sonra bile güzelliğe eş sayılan bir kraliçenin hüzünlü öyküsü. NEFERTİTİ. Milattan önce bin üç yüz yetmiş bin üç yüz otuz yılları arasında yaşamış bir Mısır kraliçesi olup Firavun Akhenaton'un eşidir. Eski Mısır tarihine ait bütün kitaplar, bütün eserler onun dillere destan güzelliğinden bahseder. Adı güzellik geliyor, güzel olan ya da güzelden gelen anlamlarına geliyor. Kimi kaynaklarda Nefertiti'nin asıl adının Taduhepa olduğu, ünlü güzelliğinden dolayı NEFERTİTİ ismiyle anıldığı ifade ediliyor. Kraliçe Nefertiti'nin nereden geldiği ve kökeni tam olarak bilinmemekte olup bununla ilgili çeşitli varsayımlar vardır. Bunlardan en kabul göreni Firavunların üç nesilden beri dost ülkelerle iyi ilişkilerini sürdürmek için onların prenseslerini alma alışkanlığı edindikleri on sekizinci hanedanlık zamanına götürüyor bizleri. Mezopotamya ile Kafkaslar arasında bulunan Mitanni de bu dost ülkelerden biriydi. Mitanni kralının çok da güzel bir kızı vardı. Elleri şifa dağıtan farklı bir kız. Akhenaton'un babası Firavun üçüncü Amenhotep hastaydı. Ve Mitanni kralı da tedavi amacıyla güzel kızı Taduhepa'yı Mısır'a yolladı. Taduhepa, Firavun'u tüm dertlerinden kurtarması için Tanrıça İştar heykelciğini de yanına alarak on beş yaşında geliyor Mısır'a. İşte o zamanlar Mısır dilinde güzel geldi anlamında NEFERTİTİ diye anıldı. Ve tarihe de öyle geçti. Kesin olan tek şey onun Akhenaton ile evlendiği ve Firavun üzerinde büyük bir etkiye sahip olarak onun yanında, hatta bir rivayete göre Firavundan sonra da tahtta hüküm sürdüğü. Ne gariptir ki genç yaşlarda evlendirilen bu çift hiç de küçük düşünmüyorlar ve belki de gelecekteki dinlerin de temelini atarak güneşin simgelediği ve tüm insanların eşit yaşama haklarına sahip olduğu tek tanrılı bir dinin temellerini atıyorlar. Nefertiti'yi bu kadar ünlü yapan yanı sahip olduğu siyasi gücü değil. Onu bugün bile bilinir, anılır yapan ayrıntı dillere destan güzelliğidir.
Eski Mısır eserlerinde Nefertiti'nin güzelliği şöyle anlatılır. Saçları siyah, gözleri koyu renk, ufak tefek ve bronz tenliydi. Elmacık kemikleri avuç içine alınabilecek kadar belirgindi. Kraliçelerin bile gözlerini alamayacağı kadar güzeldi. İyi bir eğitim almış, kendini son derece geliştirmişti. Bir Mitanni kralının kızıydı o. Bakanların hem korku hem de kıskançlık duyduğu bir kadındı. İnsanları büyüleyen, büyüleyemediklerini de zekasıyla kolayca alt edebilen birisiydi. Amacı insanların lideri olmak, ölümsüzleşmek ve tarihe geçmekti. Sonsuzluğun peşindeydi. Kusursuz bir gülüşü vardı. Kadınlığını kullanmayı biliyor ve bu nedenle kısık sesle konuşuyordu erkeklerle. Böylece onu duyabilmek için eğiliyorlardı. Gülüşünü idareli kullanıyor, gülümsediği anda da erkekleri kendilerini onun ışığında yıkanmış gibi hissediyorlardı. Politikti yaşama bakışı. Bir tanrıyla evlenip tanrıça olma peşindeydi. Daha da ötesini istiyordu aslında. Tanrılar kendilerine yetiştiğim için beni cezalandıracaklar mı diyebilecek kadar ötesini. Ölümü göze alabilecek kadar cesurdu aynı zamanda. Kurnazdı ve kontrol edilemez bir gücü vardı. Vahşi bir özgüven sahibiydi. Geçmişe eğildiğimizde Nefertiti'nin hem güzelliği hem de reformcu kişiliğiyle nasıl Batı'yı etkilediğini görüyoruz. Zaman zaman sergilerle, belgesellerle ve perdeye aksedecek olan yaşam öyküsüyle karşımıza çıkan bu reformcu kraliçenin yaşamı hala çözülemeyen sırlarla dolu. Nefertiti'nin ölümünden binlerce yıl sonra bulunan büstü, kusursuz bir kemik yapısı ve anlamlı bakışlar binlerce yıl sonra bir büst aracılığıyla güç ve hakimiyeti yansıtıyor. Nefertiti'ye ait bir büst en çok kopyalanmış eski Mısır eseridir. Dünyanın en eski ve aşılamayan değerdeki şaheseri kabul edilen Nefertiti büstü hem değeri hem de taşıdığı estetik ve güzelliğe dair anlamlar nedeniyle son derece önemlidir. Çünkü bu büstten bize ölümünden binlerce yıl sonra bile kraliçenin sadece güzelliği değil, hüzünlü ruh hali ve mutsuzluğu da yansımaktadır. Nefertiti çok güzel olmanın yanı sıra akıllı, bilgili, azimli ve gururluydu.
Güzelliğinin haricinde zekası ve bilgeliğiyle de ünlüydü. O, kocasını çok seven ve bunun karşılığında gören bir kadındı. Fakat kraliçe mutlu değildi. Gizli bir derdi, bir elemi vardı. İşte bütün bu detaylar büstüne yansıtılmıştır. Bu büstü yapan heykeltıraş, kraliçenin iç duygularını, gizli dertlerini en yalın şekilde taşa yansıtmayı başarmış bir sanatçıdır. Büstü değerli kılan detaylardan biri de budur. Büst, Mısırlı sanatçı Tutmose tarafından yapılmıştır. Kraliçenin yüzü güneş yanığı tonunda, başı tıraşlı vaziyette, dudakları kırmızıya boyanmış haldedir. Kraliçe Nefertiti'nin büstü, Akhenaton'un kurduğu yeni başkentin yıkıntıları arasında bin dokuz yüz on iki yılında Alman bir arkeolog tarafından bulunmuştur. Dünyanın ondan hiç haberi yokken, varoluşundan tam otuz dört asır sonra altı Aralık bin dokuz yüz on ikide Tel El Amarna'da Alman arkeolog Ludwig Burckhardt yönetimindeki kazılarda o ünlü büst bulunmuştur. Arkeolog Nefertiti'nin büstünün güzelliğinden öylesine etkileniyor ki kayıtlara onu önemsiz bir obje gibi kaydederek Almanya'ya kaçırıyor. Ancak notlarında yazmakla anlatılamaz, onu görmek gerek diyerek güzelliğinden nasıl etkilendiğini de dile getiriyor. Sonunda kazılardan kaçırılan büst Berlin'de Dahlem Müzesi'ne ulaşıyor. Büstü Berlin'e getirerek özel koleksiyonunu alan arkeolog bin dokuz yüz yirmi yılında Nefertiti büstünü Berlin'deki Mısır Müzesi'ne hediye etmişti. Berlin müzelerin Mona Lisa'sı olarak büyük ilgiyle karşılanan Nefertiti büstüne Adolf Hitler'in de büyük önem verdiği bilinmektedir. Firavun Akhenaton'un karısı Nefertiti, kocası ile yeni olan Aton dinini yaymaya çalışmıştır. İktidarda oldukları dönem içinde Mısır kültüründe bir devrim gerçekleştirerek Mısır dininde köklü değişiklikler yarattılar. Çoklu tanrı inancına sahip olan Mısır halkı da onun etkisiyle tek tanrılı bir inanışa doğru yönelmekteydiler. Bu dinin esası birçok tanrı yerine sadece güneş tanrısına tapmaya dayanmaktadır. Akhenaton'un dinsel anlamda hal sunduğu ve kısmen de olsa kabul ettirdiği yenilikler eski Mısır dini inanışına ve tapınaklarına olan ilgiyi azaltmış. Bu da eski papaz ve diğer din adamlarının halk üzerindeki güçlerinin zayıflamasına yol açmıştır.
Bunun sonucunda Firavun bu yaptıklarıyla eski Mısır dininin temsilcileri olan papazlarının düşmanlığını üzerine çekmiştir. NEFERTİTİ ve Akhenaton yaymak istedikleri bu yeni dinsel amaç uğruna eski tapınakların hepsini yıkarak yeni bir başkent inşa ettiler. Çok tanrılı dinden tek tanrılı dine geçişte eşine verdiği destek yüzünden düşmanlarını artmıştı. Akhenaton bu dini reformu başaramamıştı ama yine de Akhenaton dünyanın ilk tek tanrılı dine inanan insanı olarak anılır. Bu dönemde Mısır sanatı realist diyebileceğimiz bir çizgiye yaklaştı. Ama öteki ilahlara tapan rahipler onun bu sapkınlıktan dolayı ceza göreceğini söylediler. Düştüğü üzücü durumu da bu cezanın gerçekleşmesi olarak gördüler. Akhenaton, dönemin salgını olan vebaya yakalanmış, kısa bir süre sonra da hayatını kaybetmişti. Nefertiti'nin düştüğü üzücü durum ise altı kız çocuk doğurduğu halde taht varisi olacak bir erkek çocuk sahibi olamamasıydı. Bunun tanrılardan gelen bir ceza olduğu söylemi çok sayıda yanlış, yandaş buldu. Firavun ikinci bir eş alıp ondan Tutankamon adlı bir erkek çocuk sahibi oldu ki dünya bu Firavun'u da ünlü mezarı ve lanetiyle bugün de bilmektedir. Nefertiti'nin mutsuzluğunun gerçek sebebi buydu. NEFERTİTİ yaşadığı devirden üç bin yıl sonra Rönesans çağında modelinin eserine en iyi yansımasını sağlayan Leonardo da Vinci, La Gioconda adlı eserinde NEFERTİTİ büstünde olan ifadeye yakın bir ifadeye ulaşmıştır. Ama bu eser bir tablo olduğu için heykelden daha kolay ifade edilmektedir. Hem Mona Lisa hem de NEFERTİTİ de aynı esrarengiz tebessüm ve yüzdeki mahzun elemli ifadeler göze çarpar. Ama NEFERTİTİ her zaman hem de heykel olması açısından çok daha üstündür. Bir kraliçenin yaşadığı ızdırap ve sahip olduğu gizli dertlerin bir sanat eserine ustalıkla yansıtılmasıyla oluşan NEFERTİTİ olayı hafızalarda soru işaretleri hem derin düşünceler bırakıyor, bu efsanevi hikaye gizemini koruyarak bin yıllar öncesini bizlere anımsatıyor. Bir kraliçenin kendi içinde yaşadığı dertler ve onun dışa yansıması bu eserle somutlaşıyor.
Mısır'ın en ünlü kraliçesi Nefertiti'nin mezarı yıllarca bir muammayı oluşturmuş ve hakkında binlerce lanet hikayesi uydurulmuştur. Bir yüzyıl kadar önce Krallar Vadisi'nde bulunan isimsiz üç mezardan birinin Nefertiti'ye ait olduğu gündeme gelmişse de bu yakın zamana kadar araştırılmamıştır. Birkaç yıl önce İngiliz Mısır bilimci Doktor John Fletcher bu tezin peşine düşmüş ve mezara girmeyi başarmıştır. Yapılan incelemelerde bir kolu kesik ya da kırık olan mumyanın henüz yaşarken gövdesinin sağ tarafına kesici aletle açılan bir yara sonucu öldüğü sonucuna varılmıştır. otuz yaşlarında bir kadına ait olan mumyanın sol kulağında çift küpe deliği görülmekte. Firavun dönemi Mısır'ın bu Nefertiti bu şekilde kulak deldirmiş olan tek kadın olarak biliniyor. Mumya özenle tahnit edilip mezarına yerleştirildikten sonra mezar soyguncularının hedefi olmuş. Soyguncular kendilerinden beklendiği gibi mezardaki ve mumyadaki değerli mücevherleri ve eşyaları alıyor. Bunlar mumyanın mevkisi, gücü, cinsiyeti gibi özellikleri yansıtan alametler. Ancak hırsızlar bir mumya için en kötü kehaneti gerçekleştiriyor. Mumyayı tahrip ediyorlar. İşlem o kadar kasti ki yüz ve özellikle ağız başlıca hedef seçilmiş. Başındaki peruk bile lime lime edilmiş. Ciddi bir öfke duyulan mumyaya en büyük kötülük yapılmış. Mumyanın hem canlılar aleminde hem de ölüler diyarında kimliksiz bırakılmış. Ruhun sonsuzluğa giden yolculuğu yarım kalıyor. İnanışa göre artık adını söyleyemeyecek ve tanrılar onu tanıyamayacak. İki dünya arasında kalmış bir ruh olarak sonsuzluğa asla erişemeyecek. Kraliçe binlerce yıl ötesinden hala insanları güzelliğiyle büyülemeye ve sırlarıyla cezbetmeye devam ediyor. Burada videomuz sona eriyor. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.